Dünya çapında Kleopatra'yı tanımayan yoktur. O, insanlık tarihinin en etkili, en güzel, en hırslı kadınlarından biri. Mısır firavunu olan Kleopatra'nın hayatı çok sayıda kitaba ve filme konu olmuş. Bu da aslında gerçekleri kurgudan ayırmamızı zorlaştırıyor. Peki bizler onun hakkında Kleopatra kimdir sorusunu cevaplayabilecek kadar çok şey biliyor muyuz? İşte Kleopatra kimdir sorusunun yanıtı. Öncelikle Kleopatra, Antik Mısır'ın son Helenistik kraliçesidir. Asıl unvanı yedinci Kleopatra olmasına karşın kendisinden önce gelenler unutulduğu için kısaca Kleopatra olarak bilinmektedir. Kleopatra ismi Yunanca'da şanlı babadan gelen kişi anlamına geliyor. Peki ama bir Mısır kraliçesi neden Yunanca bir isim taşıyor? Çünkü o Yunanlı. Kleopatra'nın ailesi Ptolemies Yunanistan'dan Mısır'a göç etmiş. Kleopatra Mısır'da doğmuş ama aslında o Makedonya kökenliymiş. Kleopatra ayrıca Mısır'da konuşmayı ve yazmayı öğrenen ilk Ptolemaik hükümdar. Kleopatra'nın ailesi Yunanca konuşup Yunan geleneklerine sahipken Kleopatra yerel kültürü, antik gelenekleri ve Mısır tanrılarını ailesinde kabul eden ilk kişiymiş. O dönemin tarihçilerine göre Kleopatra kendi dilinden başka İbranice'yi, Arapçayı, Farsçayı, Ermenice'yi, Habeşçe'yi ve Somali dilini hem okuyup hem yazabiliyormuş. Kleopatra'nın güzel bir kadın olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü o zannedildiği kadar güzel değilmiş. Onunla aynı dönemde yaşayanlar onun güzelliğini görünüşünden ziyade nüktelerinde, karakterinde ve karşı koyulamaz karizmasında görmektelermiş. Mesela sesi onun en etkileyici özelliklerinden biriymiş. Sesi istediği her titreşimi çıkarıp istediği her dili kullanabildiği çok telli bir müzik aleti gibiymiş. Yüzyıllar önce yaşayan Kleopatra'nın akıllara kazınan en önemli özelliklerinden biri de makyajı. O ikonik makyaj günümüzde bile birçok araştırmaya konu olmuş durumda. Analytical Chemistry dergisinde yayınlanan bir makalede Mısırlıların makyajlarının gözleri koruduğu kaydedilmiş. Makyajın sağlıklı olmasını sağlayan en önemli içeriğin ise makyajdaki kurşun tuzu miktarı olduğuna dikkat çekilmiş.
Gelin şimdi de Kleopatra'nın çalkantılı aşk hayatına bakalım. Çalkantılı diyoruz çünkü o iki erkek kardeşiyle de evlenmiş. Kleopatra önce on yaşında olan kardeşi on üçüncü Ptolemy ile evlenmiş. Bu evlilik kağıt üzerindeymiş ve aralarındaki çekişme ve çatışmalar yıllarca devam etmiş. üç yıl süren evlilikleri Kleopatra'nın kardeşinin hayatını kaybetmesiyle son bulmuş. yedi yıl sonra kardeşinin vefatından sonra diğer kardeşi on dördüncü Ptolemy ile evlenmiş. Kleopatra'nın büyük aşkı ise Sezar. Bu büyük aşk Kleopatra'nın taht hırsı sayesinde gerçekleşmiş. Kleopatra kardeşi tarafından iktidardan uzaklaştırılıp Suriye'de sürgüne yollanmış. Burada bir ordu toplayarak kardeşiyle Mısır'ın doğu sınırında yer alan Pelusium şehrinde çatışmaya hazırlanmış. Ancak Roma diktatörü Sezar'ın gelmesiyle geçici bir barış ortaya çıkmış. Kleopatra iktidarı yeniden ele geçirmek için Roma desteği gerektiğini düşünüyormuş. Roma'nın desteğiyle Mısır'ın eskiden sahip olduğu Filistin ve Suriye'yi yeniden alabileceğine inanmaktaymış. Bu yüzden kısa süre sonra Roma diktatörü Sezar'la yakınlaşmış ve aralarında büyük bir aşk doğmuş. Ancak edebiyata ve sinemaya birçok kez konu olan büyük aşkı Sezar'la arasında oldukça fazla yaş farkı varmış. Sezar Kleopatra'ya aşık olduğunda elli iki, Kleopatra ise henüz yirmi bir yaşındaymış. Ama bu yaş farkı onlar için hiçbir şey ifade etmiyormuş. Aralarındaki aşk o kadar fazlaymış ki Jules Sezar, Kleopatra'nın heykelini Venüs Tapınağı'na dikmiş. Bu büyük aşk Sezar'ın hayatını kaybetmesiyle sona ermiş. Sezar vefat edince Roma İmparatorluğu tahta çıkan Octavian ve Marcus Antonius arasında ikiye ayrılmış. Sezar'dan sonra ise Kleopatra'nın kalbini fetheden kişi Antonius'muş. Antonius ise delice aşık olmuş. Bir süre Tarsus'ta yaşamışlar. Kleopatra ayrıca sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda da bir anneymiş. Kleopatra'nın kardeşlerinden hiç çocuğu olmasa da hem Jules Caesar'dan hem de Antonius'tan çocukları varmış. Kleopatra'nın Antonius'tan Alexander Helios ve Kleopatra Selene adlı ikizleri olmuş.
Kleopatra ile ilgili söyleyeceğimiz bir diğer bilinmeyen ise harcamayı çok sevmesi. Ancak o parasını kendisi için değil, halkı için de harcıyormuş. Kleopatra, kraliyetin gelirindeki payının yüzde elli civarını güzelliğe ve diğer lükslere harcamış. Fakat aynı zamanda halkını da umursayan oldukça liyakatlı bir hükümdarmış. Kleopatra'nın bir kokteyle bugünün parasıyla harcadığı miktar on altı milyon doların üzerindedir. Kleopatra bir keresinde Antonius'a sadece bir yemekte on milyon sesterce, yani günümüzün parasıyla yaklaşık on altı nokta yedi milyon dolar harcayabileceğine iddiaya girmiş. Peki Kleopatra hayatını nasıl kaybetti? Aslında bunu bilmiyoruz. Kleopatra'nın vefatına dair birçok rivayet var. En ünlü efsanelerden biri kendini bir yılana sokturarak intihar ettiği. Antik tarihçi Strabo'ya göre ise Kleopatra yanında sürekli zehirli bir tarak taşıyormuş ve muhtemelen hayatına bu tarakta son vermiş. Ama sürekli yanında bir yılanla gezmeyecek kadar zeki bir kadın olan Kleopatra'nın intihar etmek için kendi zehrini yanında taşıdığı düşünülmektedir. Son yıllardaysa ortaya farklı bir iddia atılmış. Kleopatra zehir içerek hayatına son vermiş. Kolay yapılan bu zehir acı çektirmeden birkaç saat içerisinde yaşama son veriyor. otuz dokuz yaşında hayata gözlerini yuman Kleopatra'nın mezarı ise hala bulunamıyor. Arkeologların bugün aramaya halen devam ettiği kayıp Kleopatra ve Mark Antonius'un mezarlığı hiç bulunamamış. Ancak Mısır Eski Eserler Servisi İskenderiye'nin güneybatısında Taposiris Magna Tapınağı'nın içinde veya yakınında olduğuna inanıyor. Güzelliği, zekası ve hırsı sayesinde günümüzün en çok tanınan kadın hükümdarlarından biri olan Kleopatra'nın merak edilen yaşamı hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Kleopatra kimdir sorusunun yanıtına sizin vereceğiniz bir yanıt var mı? Varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz.